Merhaba, ben İş Yatırım'dan İdil Söker. Bugün size varant piyasasındaki gelişmelerden bahsetmek istiyorum. 16 Aralık 2024 vadeli yurt içi pay, yurt içi endeks ons altın, ons gümüş ve euro dolar varantlarımız 15 Ekim 2024 Salı günü Borsa İstanbul'da işlem görmeye başladı. Gelecek ihraçlar ile ilgili gelişmeleri internet sitemizdeki duyurular sayfamızdan takip edebilirsiniz. En çok işlem gören varantlar listemizde BRENT Petrol, 80 kullanım fiyatlı Ekim vadeli alım ve BIST30 Endeksi 10.500 kullanım fiyatlı Ekim vadeli alım varantları yer alıyor. Borsa İstanbul'daki sanayi ve hizmet hisselerinde aylık kayıplar %10 seviyesinde. Yatırımcılarımızın tepki beklentisiyle alım varantlarına ilgi gösterdiğini görüyoruz. Uzun süredir devam eden satışlar sonrası BIST 100 endeksinde 8700 seviyesinden bir tepki alışı görüyoruz. Çin kaynaklı talep endişeleri ve İsrail'in İran'daki petrol tesislerine saldırmayacağını açıklaması sonrası BRENT petrol vadelileri 75 dolar seviyesinin altında işlem görüyor. Bu hafta yatırımcılar Perşembe günü açıklanacak olan Euro bölgesi tüketici fiyat endeksi ve Avrupa Merkez Bankası faiz kararını takip edecek. Piyasa beklentisi Avrupa Merkez Bankası'nın politika faizini 25 baz puan düşüreceği yönünde. Karar öncesi dolar endeksi 103, euro dolar paritesi 1.09 seviyesinde işlem görüyor. Geçtiğimiz hafta beklentilerden yüksek açıklanan ABD enflasyon verisine rağmen ABD tahvil faizleri ve hisse senetleri yükselişe devam etti. Pazartesi günü S&P 500 endeksi tüm zamanların en yüksek kapanışını gerçekleştirdi. Varant piyasasına ilişkin aktaracaklarım şimdilik bu kadar. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.